O aklım almıyor benim. Bu biz Brentford'a nasıl yenildik? Hiç aklım almıyor. Senin anlamadığın zaten Brentford köy takımı zaten. Oradan iki tane gol yemen normal. Ama bak Liverpool'a Southampton'dan üç yedik. üç attık. Yakında Premier Lig'de şampiyon falan olursak sizin de, de boyunuz söner. Aa, o çok zor yani. Arsenal falan bunların içinden geçer rahatça. Senin içinden geçişi ne oldu peki? Peki? Zaten Manchester City zaten ömrü bitmiş. Benjamin Mendy'yi de kaç maçtır oynatmıyorlar. Oynatmıyorlar. Böyle devam ederse gidip Brentford'dan iki gol yer. Ondan sonra da Leeds, Leeds United'dan dokuz at, dokuz yerler de akılları başlarına gelir. Ya dur bakalım, daha tartışmayalım. Leeds United'dan kaç tane yerler onu bilmiyorum ama Leeds'i yenerler. Yenerler oğlum, biz zaten bir iki gol yedik yani. Bak bizim içimizden geçsin de görelim yani. Size İngiltere Lig Kupası'nda Manchester City geldi, o kadar sevinme. Sizin onlar içinizden geçecek. Aa, geçsinler zaten biz Anfield'de bir sıfır kazandık da. Bunun şimdi Etihad City of Manchester falan olacak. Biz oradan beş tane atarız. beş mi? Daha birlik atam, ikilik at, dörtlük atamıyorsun oğlum. Biz bak Manchester Arsenal'den beş tane attık. Chelsea'den iki tane attık. Kupada bizi elemeye mi düşünüyorsun? Ee iyi, siz F A Kupası'nı kazanırsınız bu sezon. A, doğru ya, bir tek F A Kupası kaldı bunların ellerinde. Şimdi şimdi bu kafayla onu da kazanırlar yani. Yani maksimum çeyrek final falan oynarlar. Sonra ona Liverpool şampiyon yazarız. Liverpool mu? Çok zor abicim, çok zor. Siz Premier Lig'de küme düşmekten o kadar korktunuz ki bu sezon bayağı berbat oynadınız. Size Real Madrid falan geldi. Siz o Real Madrid de içinizden geçer yani. Ha, geçsin de bakalım kim kimin içinden geçiyor. Tamam. Ben kanıtlarım. Ama Real Madrid sizin içinizden geçecek. Çünkü eski Real Madrid falan değil. Vallahi benim de aklım almıyor kim kimin içinden geçecek diye. Diye. Bu sezon bayağı iddialı olacak yani. Şimdi biz Manchester Liverpool'dan üç attık. Chelsea'den atıp Emirates ve Florida kupalarını kazandık. Artık tartışmaya bırakalım gençler. O sene bu sene Premier Lig şampiyonu Arsenal. Aa, sen öyle san. Bakalım Manchester City sizin içinizden geçer yani yakında. Geçer yani. Bunların içinden öyle geçer ki sen anlatamazsın. Çünkü bunlar Chelsea'yi yendiler. Saçma sapan takımları yenip buraya rezil olmaya geldiler zaten. Geçen sez- gelecek sezonda Premier Lig'de bir küme düşsünler de akılları başlarına gelsinler. Aa, kim küme düşecek göreceğiz zaten. Manchester mı düşecek? Ha, siz de gördük zaten. Siz Aston, Aston'dan gol yediniz. Aston'dan mı? Ha, biz doğru ya, biz gol yedik. Ama Mason Greenwood'u oynatmadılar. Orası bizim hatamız. Yani oynatmadılar zaten. Benjamin Mendy'yi de oynatmamaları büyük hata. Aha, bakalım ne yap bakalım bunlar senin içinden geçince bakalım ne yapacaksın.
Ha, ha iyi sanırım da anladım. Liverpool, biz Liverpool'u elersek çeyrek finale giderim. Ama maalesef bizim ama maalesef bu Jürgen Klopp'la da falan işimiz zor. Ee, bizi mi elemek mi? Siz bu kafayla gider Premier Lig şampiyonluğu yolunda yarışırsınız. Zaten Şampiyonlar Ligi alacak kapasiteniz yok. Size ancak Konferans Avrupa Ligi yakışır. Ha, doğru ya, bunlar alacak kapasite değil. Helal olsun. Bunlar Real Madrid'i dört üç elediler ya. üç bir yendiler, kaybettiler ya. Yakında bunlar rezil de olurlar. İyi zaten şampiyonluk falan kaçtı. Neyse siz Brentford'dan o kadar gol yediniz. Aklınız kafanız yerinize gelmedi. İyi bak bakalım Leeds United sana çakınca ne yapacaksın? Ha, onlar onlara kolay kolay çakacağını sanmıyorum. Zaten bize çak bize çaktılar. Size de iki tane çaktılar. Ama Manchester City'ye çakamazlar. Çünkü çakacak kapasitede değil. Artık artık yani Brentford'u yenecek bir takım gelse, şöyle güçlü bir takım, bunları affetmez. Ya, o Arsenal var ya, o Arsenal hepsini çakar yener yani. Ha, çakar tabii. Biz Liverpool üç yedik Arsenal'den yani. Biz de Anfield'de dört atarız. Onlar da, da şampiyonluk hayallerine veda eder. Ha, Arsenal'e dört mü atacaksınız? Doğru ya, bunlar dört attılar Arsenal'a karşı. E, nereden biliyorsun dört attıklarını? dört atmışlar yani. Bunlar sanırım bu sezon Premier Lig'de falan şampiyon olacaklar ya. Eski Arsenal değil artık. Geleceğin Arsenal'ı yani. Yani onu bunu bırakırım. Zaten uzun bir Dünya Kupası arası var. Ondan sonra biz İngiltere Lig Kupası'nda şu Manchester City'yi eleyelim de Premier Lig'de şampiyonluk yolunda başarısını sürdürsün bakalım. İyi eleyin o iyi eleyin. Bizi de F A Kupası'nda da elersiniz zaten. İyi doğru ya, bunların F A Kupası falan var. Aferin sana. Şimdi bunlar F A Kupası'nda son çeyrek finalde falan Manchester City falan gelir. Bunları çerez yapar postalarlar. Ama bunu bizim işimiz zor burada. İngiltere Lig Kupası'nı artık Liverpool gene kazanır. Ben sana söyleyeyim. E ne yapalım yani Liverpool kazanırsa? Bırakalım başka takımlar kazansın zaten. Her sezon Manchester City, Arsenal mi kazanacak? Bırakalım Liverpool'un günü senesi olsun bu senede.